Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu son günlerde çok popüler olan bereyi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit. Bildiğimiz modellerin bir araya gelmesinden oluşuyor. Lastik kısmı çift kat örüp sonradan birleştirilen modellerden aşamalarını paylaştım. Bu tepesi açık olanlardan, yani saçı at kuyruğu yapıp buradan çıkarmak isteyenler için dilerseniz kapatıp normal hale getirebilirsiniz. Santim olarak vermem gerekirse şu şekilde eni 26 santim geliyor. Hiç esnetmeden ölçtüm. Boyunu da şu şekilde yapıyorum. Çünkü bu çekiyor. Model olarak kısa gibi görünüyor ama uzunluğuna bakacağım şimdi. Şu şekilde tepeden ölçüyorum. Bu da 26-27 santim kadar geldi. Ama kafaya takınca şöyle kabarık duracak ve kısalacak. Video aşamasında paylaştım ama tavsiye ediyorum, önce bir videonun devamında izleyip sonra örmeye başlayın. Bu lastikten sonra bakın modeller değişince dönerek yaptığımız için misinalı şişle birer sıra kaydırmalı oluyor, bakın gördüğünüz gibi. Bu olmasın istiyorsanız da şu yukarıda onu düzelttim. Videonun ilerleyen dakikalarına bakarsanız baştan itibaren o şekilde yapmış olursunuz. Bakın buradan itibaren sıra kayması olmadan örülmüş şekilde gördüğünüz gibi. Bunu video aşamasında bakıp yapabilirsiniz. İpim orta kalınlıkta bir ip.
Ben lastikte 4 numara, üst tarafta 5 numara şiş kullandım. Açık olarak da yapabilirsiniz. Misinalı şart değil. Bir tarafından dikiş olur. Açık olarak da örebilirsiniz. Arkadaşlar baştan söylemek istiyorum. Videonun baş taraflarında bu lastiğin yapım aşamaları bölümünü yanlışlıkla silmişim. Tekrar da bereyi tamamen söküp öremeyeceğim için sizler için kısa bir parça üzerinde bunun yapılış aşamalarını paylaştım. Aynısını uygulayabilirsiniz ya da normal lastik yapıp çift kat değil de ikili, tekli başka lastik yapıp bu modeli çalışabilirsiniz. Ama bu çok güzel duruyor. Bakın dolu dolu. Daha geç esner ve kafayı güzel sarsın diye böyle iki kat yaptık. Bu çok hoş. Dediğim gibi kısa bir parça üzerinde ben yaptım. Umarım faydalı olur. Evet, dilerseniz yapımına geçelim. Burada başlayacağımız ilmek sayısınca zincir çekiyoruz önce. Kaç zincir, kaç ilmekten beri öreceksek veya örgü, o kadar zincir çekiyoruz. Şöyle gevşek gevşek alalım. Bu sökülüp atılacak sonra ilmeklerimizi rahat almak için bu önemli. Bu şekilde önce gevşek gevşek zincirlerimizi çekiyoruz. Sonra örgüyü öreceğimiz ipe geçiyoruz. Ben şimdi tığla toplayacağım kolaylık olsun diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Azar azar tığa toplayıp şişe geçirebilirsiniz. Şimdi yeni ipimle, örgü öreceğim iple zincirin içinden geçirdim. Daha sonra bu zinciri şöyle yan çevirerek arkasındaki ilmeklerden şu şekilde geçirip ilmek topluyorum. Hepsinden teker teker ilmekleri çıkarıp biriktiriyorum. Şişle de yapılabiliyor bu işlem ama tığla daha kolay tabi.
Eğer tunus işi, şişiniz, tığınız varsa onunla bir kere de yapıp şişe aktarabilirsiniz. Evet, zincirlerimin hepsinden geçirdim. Şimdi bunu böyle çıkarıp şişe takacağım. Evet, hepsini şişe aktardım. Şimdi bir iki sıra örüp göstermek istiyorum sizlere de. İster lastik örün, ister düz örgü örün. Ben şimdi düz örgü olarak bir iki sıra öreceğim. Evet, 3 sıra kadar ördüm. Şimdi bu ördüğümüz zincir kısmını şu ilmeğimin içinden çıkardım. Şöyle başını söküyorum. Bu şekilde bakın böyle sökerek diğer tarafı ilmekleri ortaya çıkarmış oluyoruz bu şekilde. İki taraflı öreceğiniz örgülerde bu sistemi de kullanabilirsiniz. Evet, ben bu kadar ördüm lastik olarak. İkiye katlayacağımız için böyle ikiye katlayıp ne kadar genişlikte istiyorsanız bitmişini o kadar örüyoruz düz lastik olarak. Ben ördüm. Şöyle katladığım zaman da yeterli genişliğe ulaştı. Şimdi burayı burada bırakıyorum. Bu alt tarafta farklı renkle ördüğümüz yerdeki ilmekleri toplayacağım şimdi. Şöyle kolayca söküyoruz. Diğer tarafın ilmeklerini söküp başka bir şişe geçirdim. Şimdi bu ördüğüm tarafı şu şekilde katlayarak karşılıklı, bakın ayracım burada, karşı taraftaki ilk ilmekle sıradakini birlikte öreceğim. İpimi arkaya geçiriyorum önce. Düz örecekseniz arkaya, ters örecekseniz önde durabilir ipiniz. Ben şimdi düz örgü öreceğim için ipi arkaya attım.
İlk ilmeği alıyorum. Arkadaki ilmeğin de tek kanadını aldım. İkisini bir ördüm. İkisini de çıkarıyorum. Sırasıyla tüm ilmekleri ikişer ikişer bir öndekinden bir arkadakinden almak şartıyla bu şekilde örüyoruz. Bu şekilde tüm ilmekler bitene kadar ikili ikili alarak bu bölümü bitiriyoruz. Bu şekilde bakın. Böyle birleştirmiş olduk lastik bölümünü. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum önce. Evet, sıramı tamamladım. Hepsini karşılıklı birleştirdim. Şöyle dolu dolu bir örgümüz oldu. Şimdi bu aşamadan sonra berenin düz kısmına geçiyoruz. Eğer istiyorsanız, daha geniş dökümlü bir bere olsun istiyorsanız bu sırada artışlar yapabilirsiniz. Bere örneğine başlamadan önce. Gerçi lastikten sonra düz örgüye geçince zaten genişleyecektir. Lastik çektiği için. Ya da ben mesela kalın bir şişe geçeceğim. Bir numara kalın şişe geçiyorum burada. O zaman da biraz genişlemiş oluyor zaten. Hem bere kısmı daha gevşek oluyor. Ben bir kalın şiş numarasıyla örgüme devam ediyorum. Düz olarak örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Birleştirme sırasıyla birlikte iki sıra düz örgü örmüş oldum ön yüzde. Şimdi baş tarafa geldim. Buradan itibaren şimdi birkaç sıra ters örgü örüyoruz. Hep ters önden, hep ters örüyoruz.
5-6 diş kadar öreceğim. İpimin kalınlığına göre değişir. İlk önce bir 4-5 sıra öreceğim. Duruma göre artırabilirim. Bu kısım ters örgü olacak. Evet, 6 sıra ters örgü olarak ördüm bakın. Diğer tarafı düz örgü. Bu tarafı ters olarak ön yüzde 6 diş, yani 6 sıra ters örgü ördüm. 2 sıra düzden sonra. Şimdi tekrar 2 sıra düz örüyoruz bunun üzerine ki şöyle bu haroşa kısım bu şekilde kabarık dursun. Şimdi 2 sıra tekrar düz örgü örüyorum. İpimi arkaya attım. Düz örgü olarak devam ediyorum. Evet, yine 2 sıra düz ördükten sonra 2 öncesinde 2 sonrasında şimdi lastik örüyoruz. 3-4 sıra lastik öreceğiz. Başlangıç noktamdayım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tekli lastik olarak 4 sıra öreceğim. 2 sıra düzün üzerine. Sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben 4 sıra lastik olarak ördüm. Şimdi tekrar 2 sıra düz örüp tekrar bu ters örgü bölümünü öreceğim. Bu hep kendini tekrarlayacak. Bir bölüm ters örgü, bir bölüm lastik ama hepsinin aralarında da ikişer sıra düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar 2 sıra düz örüp tekrar bu ters bölümü öreceğim. Bu sayıyı istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ne kadar yükseklikte bere istiyorsanız. Ben daha sonra bitmişini santim olarak veya sıra olarak vereceğim. Siz de kendi isteğinize göre bunu şekillendirebilirsiniz. Ben şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Bakın, ek yerini dikkatten kaçırdım.
Aslında bu şekilde olmayacak. Döne döne yapılan örgülerde bakın buradan sırayı başlıyoruz. Geri geliyoruz. Diğer sıraya başlıyoruz. Burada bir basamak oluşuyor. Bakın burada da bu lastik bölümünde onu düzelttim. Bakın burada düzeldi. Aynı hizada gibi, hiç belli değil. Şimdi bu düz örgüyü başladığım yerde bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Buralar gibi olmayıp hiç iz bırakmadan model değişikliği yapmak için. Şimdi ilk önce sıraya nasıl örgüye başlıyorsak o şekilde başlıyorum önce. Sırayı örüp bu işaretçiye kadar geliyorum önce. Düz örüyorduk bu sıra. İki sıra düz öreceğim. İlk sırasına başlıyorum. İlk sıra düzü bitirince yapacağımız işlemle iz bırakmadan üst sıraya geçmiş olacağız. Evet, sırayı tamamladım düz olarak. Buradan düz başlamıştım. İşaretçimi bu tarafa geçiriyorum. Şimdi diğer sıraya başlamadan önce aynen böyle örmeye devam edersem bu taraf bir sıra yukarı olmuş oluyor. İlk başlarken, yani ilk sıradan sonra ilk ilmeği bu şekilde değil de hemen bir altındaki yuvadan girip örüyoruz. Aynı seviyeye gelsin diye. Buradan sonrasını aynen devam ediyoruz. Sadece ilk sırayı kavuştururken dengeliyoruz. Sonrasında devam ediyoruz aynı şekilde. Bir sonraki model değişimine kadar. Model değişimlerinde belli oluyor zaten. Şimdi hepsini lastik örsek veya hepsini düz örsek bunu fark etmeyiz. Örgü model değişikliklerinde ortaya çıkıyor daha çok. O yüzden bakın lastik bölümünde hiç yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada da olmayacak. O iki sırayı ördüğümüz zaman da olmayacak. İki sıra sonra buna geçerken de aynı işlemi yapacağız. Her model değişiminde aynı işlemi bir kere yapıyoruz ilk sırada, sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben beremin bitimine yaklaştım. Gördüğünüz gibi 3 bölüm haroşalı bölüm yapmış olduk. Hepsinden üçer tane oldu. 3 sırada lastik.
Bu kadar yeterli oluyor. Şimdi en son lastikten sonra 8 sıra düz ördüm. 2 sıra örüyorduk başlangıç ve bitişlerde. Bu lastikten sonra 8 sıra ördüm. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Bu sıra hep çift çift alacağım. Hep ikisini bir, ikisini bir keseceğim. Şu şekilde de yapabiliriz ama şöyle ilmekler düz dursun diye bu taraftan kesiyorum. Hepsini ikili ikili topluyorum bu sıra. Bu şekilde sıra başına kadar geliyorum. Hepsini iki iki alarak. Hepsini ikili ikili topladım. 100 ilmeğim vardı. Şimdi 50'ye düşmüş oldu. Bu şekilde 3 sıra örüyorum önce. Tekrar kesinti yapmadan 3 sıra yine düz olarak örüyorum. Evet, kesintiden sonraki 3 sıra düz örgüyü de ördüm. Şimdi tekrar 2 2 alacağım bu sıra. Ama misinalı da biraz sıkışabilir. O yüzden diğer misinalıma geçiyorum. Veya çorap şişi, dörtlü şişlerden varsa onlardan da faydalanabilirsiniz. Yine burada bu sırada hepsini 2 2 alıyorum. Başka şişe geçiriyorum. Evet, bu sırada yine hepsini bu şekilde 2 2 alarak tamamlayacağım sıramı. Evet, bir kez daha kestikten sonra ilmeklerimiz az sayıda kaldı gördüğünüz gibi. Bu aşamadayken ister iğneye ipliği geçirip ilmeklerin içerisinden geçirip büzdürürsünüz. Çok az kaldı çünkü. Tam büzdürme payı. İçeriden tutturursunuz ya da tepesi açık olarak yapmak isterseniz, ki ben öyle yapacağım.
Buraya saç lastikleri var, değişik, çengelli veya çengelsiz. Ben şimdi çengelli vardı elimde, bunu kullanacağım. Buradan geçireceğim her ilmekten, kolay geçsin diye çengeli şimdi kesmedim. Sonra da iki lastiği ucuca bağlayacağım. Bu şekilde ilmeklerin tamamını geçireceğim. Evet, bu şekilde sonlandırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi burası esnek. Dilediğiniz genişlikte lastikle yapabilirsiniz. Evet, beremizin bitmiş hali böyle. Çok hoş, kabarık bir bere oldu. Lastik kısmı özellikle. Bakın çift kat, dolu dolu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.